Merhabalar, hayırlı günler. Bugün en şifalı bitkiyi topladım bahçemden. Ebegümeci topladım. Hazım gücü çok yüksektir. Hazım yapa. Ebegümeci, semizotu bahçemden topladım. Bak bu patlıcanlar taze taze. Bunlar semizotu. Bunları karışık böyle doğrayacağım, güzelce yıkayacağım bol suda. 4-5 su alırım yani. Ondan bol suda yıkayacağım. Kavuracağım bunu. Biraz da pirinç atarım. 1,5 çorba kaşığı pirinç atarım. Kavururum bunu. Hazım gücü çok yüksek. Kabızlıya falan faydalı yani. Çok lezzetli olur. Bunu yemeye falan doyulmaz. Ta kavururken böyle mis gibi koka. Bahçemden topladım. Gördüğünüz gibi piknik yaptık bahçemde. Bahçemde her bir bitki var. Kendiliğinden zerzevatların içinde bitiyor bu otlar. Şifalı otlar. Bizim oğlan her şeysi şifalı yani. Her şey var. İznik Gölü, gölün kıyısında zeytinlim var. <clears throat> Oradan topladım. Çok şifalı bitki. Bu ebegümeci. Hastaları ayağa kaldırıyor yani. O kadar ben doktora gittim de mide düşüklüğü geçirdim. Doktor bana ebegümeci yiyeceksin dedi. Aç karnına dedi suyunu içeceksin dedi bana. Aç karnına ebegümeci. Toplamaya da gidemiyordum. Rahmetlik babaannem toplayıverdi bir çuval. Getirmiş sırtcağızında bir çuval. Onu kaynattım. Ondan akşam sabah onu içtiydim suyunu. Bu ebegümeci çok şifalı bitkidir. Bizim oğlan her otu şifalıdır. İznik Gölü cennet bizim orla. Ne Bodrum'a benzer, ne başka bir yere benzer. Bizim orla, ben oralara da gittim. Bizim oralara bir yer çıkmıyor yani. Bizim orlamız başka yani. İznik Gölü. Gördüğünüz gibi bunlar da semizotu. Zerzevatlarımın içinde çıkmış. Zerzevatlım var orada. İçinde bekçim var. O içinde bekliyor. Zeytinleri bekliyor, zerzevatları bekliyor. Orada yatacak yerim de var. Kalıyor gece orada bekçi.
Ondan işte iki gece orada kaldık kızımla birlikte. Çok iyiydi yani. Dalgalan sesini dinledim balkondan sabaha kadar. Ondan kuşların cıvıltısını dinledim. Gece çakallar bağırdı, çakalları dinledim. Ezan okunurken çakallar bağırıyor. Çok güzeldi yani. Üstü orman. Uçaklara baktım. Sürekli uçaklar geçti. Bir o yanına geçiyor uçaklar, bir bu yanına geçiyor. Işıl ışıl gökyüzü yıldızlarla birlikte. Çok güzeldi. İki gün kaldık ama doyamadım yani. Geldik işte ışıklar, karşıdaki ışıklar denize yakamaz oluyor. Onlara öyle bakıyoruz. Karşıda, karşı köyler var. Orhan Gazi'nin ışıkları falan yakamaz oluyor. Ondan aya baktık. Ay yenilenmiş, yarım ay. Öyle ayı seyrettik. Altı deniz, orta yeri benim zeytinliğim. Yukarı Davaga'dan çıkıyor zeytinliğim. Üstü orman. Denizde balıklar var çeşit çeşit. Denize kraker göttük, bir torba attım, uvaladım. Hepsi doldular balıklar krakere. Çubuk krakere uvaladım. Ekmek kırıkladık, attık. Doldular balıklar. Benim bacaklarıma doldular balıklar, mikropları emdiler. Ayaklarımda yaralar vardı, yaralam iyi oldu. İznik Gölü bizim sodalı su olduğu için yaralara şifa olur yani. Çiller vardı kollarımda, benek benek çiller vardı. O çiller gitti. Bundan bizim İznik Gölümüz şifalı sudur yani. Her turist gelsin. Yabancılar İznik'e çok geliyor. Ondan işte öyle bir yerde zeytinlim var. Ihlamur topladık. Ihlamurlanma bak burada. Hindi çantaya, torbaya dolduracağız şimdi. Akbeze. Akbeze dolduracağız orada. Ondan ıhlamur topladık. Hemen ormanın üstünde ıhlamur avaçlanma. Mis gibi kokuyor. İğde avaçları var, söğütler var, ceviz avaçları var. Kenarlarda. Her bir bitki var yani. Ondan hiç ben şehirde durmak istemiyorum. Hep orada kalsam istiyorum ama işte burada da rahata alıştığımız için sürekli burada ilaç falan atılıyor. Sivrisinek oluyor yalnız işte. Sivrisinek, gece sivrisinek. Işığı yakmazsan, bir de kolonya sürünürsen sivrisinek olmuyor. Kolonya kokusuna gelemiyor. Bir de ışığı açmazsan, ceyranım da var orada içinde. Ceyran da var yani.
Yolun üstünde direkler var. Ipıl ıpıl ta denize kadar ışık veriyor kumlara birden. Kendi ceyranım da var zeytinliğimin içinde. Ondan başımı sokacak evim de var orada. İşte İznik'e gelmenizi isterim. İznik çok iyi. Ondan turistlik memleket bizim İznik'imiz. İnsanımız da kültürlü, iyidir yani. Misafirperverdir insanımız. Göreneklidir yani. Bize hep mallarımız, mirasımız dedelerimizden kalmıştır. Hep komşular da öyledir. Bizim de hep dededen kalma yani. Öyle satın alıp da başka yerlerden göçme değiliz biz. Kökten yani. Kökten dedelerimizden kalma. Çok malımız var yani. Çok zeytinliğimiz var. Bakamıyoruz işte. Bakmıyorlar çocuklar. İşçi götürüyoruz işte. İşte öyle oluyor. Hayırlı günler size. Bunu kavururken da gösteririm. Kavuracağım bunu, yıkayacağım, kavuracağım, kavururken gösteririm size. Bu doğradığım şey kabızlığı falan bir şey koyma. Ne karın ağrısı kor, ne kabızlık kor. Siler süpürür bu ebegümeci. Semizotu ikisini birlikte kavuracağım. Yavrum toplamış dün oralardan. Toplamış. Taze taze, şuna bak. Merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi yıkama aşamasındayım. Gördüğünüz gibi yıkıyorum. Şifalı otlarımı bahçemden topladım. Deniz kumundan, zeytinlerimin arasından, zerzevatlarımın arasından topladım. İznik Gölü'nün kıyısında zeytinliklerim var. Daha denizden ormana kadar 5 sıra çıkıyor. Bundan daha başka yerlerde çok zeytinliklerim var. İşte yalnız ayaklarım tutmuyor. İşte bekçi var orada. Bekçi bekliyor. Bekçi tuttuk başına malımın. Zarar veriyorlar bekçi olmayınca. İçinde kulübe var. Ondan ceyranı var, suyu var. Kulübemin içinde. Balkonu falan var yani. Bir göz odası var, balkonu var. İşte barınak gibi yani öyle.
Ondan hemen ormanın üstünde bir 300 avaçlık zeytinlim gene var. Çiftlik yani. Kaynatamdan çok mal kaldı. Evlatlarıma kaldı tabii. Evlatlarıma kaldı. Ben kızımı çok sevdiğim için, küçük olduğu için o bana çok iyi davrandığı için ben kendi hakkımı ona vermek istiyorum. Öbür çocuklar benim sözümü dinlemiyor. Onlardan yana fikrim yok yani. İşte şimdi bunu yıkayacağım. İçinde semizotu var. Semizotu var, ebegümeci var. Ebegümeci bildiğiniz gibi çok şifalı bir ot. Hazım yaptırıyor. Bağırsaklara faydalı, mideye çok faydalı. Mideye çok faydalı. Ben mide düşüklüğü geçirdim. Bana ebegümeci iyileştirdi. Ebegümeci yedim bol bol. Ondan ebegümeci beni iyileştirdi. Mide düşüklüğünden kurtuldum yani. Gençliğimde. Bizim oradan her şeyi şifa. Toprağımız bir başkadır yani. Hiçbir yerin toprağına benzemez. Toprağımız altın gibi böyle şey rengi vardır toprağımızın. Başka yerlerin toprağı akbak, toprağa benzemiyor. Ben Konya'da durdum çocuk okudurken hiç toprakları akpak böyle şey gibi yani kireç gibi. Hiç öyle toprak görmedim ben. Ondan Bodrum'a gittim. Taşlık, kayalık, akbak toprakları. Hiç hoşuma gitmedi yani. Bizim oradan toprağımız kuvvetlidir. Ondan her şey biter yani. Şifalıdır otlarımız. Çiçeklerimiz bir başka açar. Ondan <laughs> dağımızın havası bir başkadır yani. Her çeşit meyve biter dağlarda. Her çeşit meyvemiz olur yani. Kızılcık de olur. Dağ meyvesi, dağ fındığımız olur. Dağlarda kendiliğinden fındık biter. Kendiliğinden ceviz, kestane biter. Dağlarımızda. Hiç dikmeden etmeden kestane toplarsın. Dağlarda biter, ormanlarda. Bizim Bursa'mız işte Allah tarafından memleketim benim. Bolluk memleket. Her şey bol yani. Benim kızım Bodrum'a yerleşmek istedi. Ben istemedim.
Ben istemiyor diye ev almadı oradan. Ben istesem hinci alacak yani. Ben istemedim. Sevmem ya alemin memleketini. Sevmem yani. İyi değil. Benim toprağım gibisi yok. Kültürü başka, insanı başka. Benim insandan başkadır yani. Benim insandan başkadır. Bunu hindi yıkıyorum ben. 4-5 kere yıkayacağım mil kum olmasın diye toprağın içinden topladık. Toprağın içinden topladık. Onun için iyi yıkamam lazım. Kavururken gösteririm. Soğan doğrayacağım işte. Ondan altına 4 kaşık zeytinyağı koydum. Yemeğimi pişirmeye başladım. Otum burada. Salçam burada. Küçük tabağım burada. 2 diş sarımsak doğrayacağım. Şimdiden doğrayabilirim. 2 diş sarımsak, salça, karabiber, kırmızı biber, bunları ilave edeceğim. Birazcık da pirinç koyabilirim. Zevkine bağlı. İşte bu otla şifa yani. Baş ağrısına, mide ağrısına, göğün dönmesine, ondan kabızlıya, ondan sindirim sisteminin ilacı yani bu otla. Benim bahçemde bitiyor. Zerzevatların içinden topladı çocuk. Allah razı olsun. Yavrum topladı. Ben de hindi kavuracağım işte, kavuruveriyorum. Çok şifalıdır. Sinirlere faydalıdır. Sinirleri yatıştırır. Fazla olmamak üzere. Bıçağın burnuna salça koydum, biber salçası. Şimdi 2 diş doğradım sarımsağı ilave ediyorum. Fazla olmamak üzere. 2 diş kafi yani, yeterli. Onun kokusu olacak kadar 2 diş sarımsağımı ekledim. Şimdi Şimdi pirincimi koyacağım. Şimdi gördüğünüz gibi pirinçlerini ekliyorum. Tat verecek yani. Başka bir aroma verecek. Pirinçleri. Bunu da şöyle çeviriyorum. Birazcık karabiber koyacağım. Çok az yani. Biraz kırmızı biber dokunuyor bana. Yemek yaparken böyle her şeyi yerli yerine koydum mu şaşırmazsınız yani. Hem şaşırmazsınız hem psikolojiniz bozulmaz. Hatırlarsınız ne yapacağınızı. Aldığınız bir şeyi aldığınız yere tekrar koymalısınız. Benim annem vardı, böyle çarşı gibi yayılırdı. Babam da temiz idi, titiz idi. Gördüğünü atardı babam da. Ne bu dağınıklık diye. Yemek yaparken soğan kabukları orada, patates kabukları orada. Yahu senin kocan titiz, şöyle toparlansana biraz. Ben toparlayıverirdim. Ninem de davunu yedi, annem de davunu yedi. Orada öyle beklerdi yani. Toparlayın. Mutfağınız tertemiz olsun. Ben yemeğim olursa aldım şeyi aldım yere koyarım. Öyle yaparsın. Öyle olursa güzellik olur yani. İyi olur her şey. Psikolojiniz düzgün olur. O orada bu orada dağınıklık o kadar şeylik olur mu? Gamsızlık olur mu ya? Anne toparla şunları et derdim. Aa, böyle yayınırdı çerçiciler gibi. Babam da temiz idi, titiz idi. Yerli yerince olacak her şey. Halam da temiz idi benim. Babam da temiz idi. Babaannem de davunuydu ya. Temizlik, hijyen, her şey. Şifalı otum pişiyor gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi sebzem, otum kavrulmak üzere, pişmek üzere. Sarardı yani. Kıvamına geliyor. Bundan börek de yapabilirsiniz. Öyle ekmeğiyle de yiyebilirsiniz. Gözleme de yapabilirsiniz. Ondan her şey olur yani. Şifa. Bizim oraların her şeyi şifa. Otu, suyu, havası. Oldu. 10 dakikada pişti yani. 10 dakika oldu. Ocağa koyalı. Gördüğünüz gibi pirinçler de pişti. Kendinden eşintirek tadı var. Kendi doğal yani. Limon sıkmış gibi tadı var kendiliğinden. Ben bu kadar pişirmem bile. Çocuk pişkinini seviyor. Ben de hafif pişmişini severim, tatareli. İşte. Kızım ne isterse o. Hoşça kalın.